Macera Dedektifleri kanalının oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de oyun videosu çekeceğiz. Bugün ee, şimdi bir önceki videolarımızda Lou ve Bibi ile video çekmiştik. Şimdi Pam ve Sandy ile bir video çekeceğiz arkadaşlar. Pam'le üç maç. Ee, ondan sonra neydi? He, Sandy ile de üç maç atacağız arkadaşlar. İnşallah bu sefer internet gitmez. He, Pam mi? Bul bul bul. Aa, bul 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 aldı beni. Bul bul bul. İkinci maçımız. Hı. Evet, ikinci maçımızı da başlıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar aşağıda yorumlar kısmına da I D'nizi yazın. Ben size istek atacağım. Ama yani siz, size gelen istekleri kabul edin yani. Çünkü benim birçok farklı hesabım var. Edgar. Bir de arkadan. Üçüncü maç. Oo, görev de varmış zaten. Şuradan üç tane yük alalım. Evet. Var var var. Pam arkadaşlar yani iyi karakter değil ama yine de onunla oynuyoruz yani. Ama inşallah isteyenlere de çıkar. Şurada Colt var. Onu da aldık. Şurada Shelly var. Veya da buldu.
Can. Arkadaşlar bağlantımız kesildi. Bağlantı düzeldiğinde videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bağlantımız düzeldi. Hemen son maçımızı da Pam'le atalım. Ay elmas kapmaca başlıyorum. Çık çık çık. Lan yine başladım. Neyse bakalım şimdi. Ah be, maça başladık arkadaşlar. Çıkışa bastım. Çıkmadı ama olsun arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayalım bir elimizde. Allah be, aksesuar bastı Nita. Bu Nita da hep bana aksesuar basıyor. Of. Benim de şeyim de olsa bunun üstüne koyacağım da. Doldu da doldu da doldu da. Arkadan zaten kırdılar onu. Göründü. Aa, kırmamışlar. Şuraya koy. Şuradan. Aha vurdum vurdum onu. Zehirledi Byron. Hemen şuradan canımı alayım. Şu çalılıklardan hem can alayım. Öldüm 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 öldüm. Çok kötü çok kötü. Bizde beş elmas var şu kafamın şu tarafından da gördüğünüz gibi. Anam. Burada can yeri var adamın. Kırdım kırdım. Sıfır. Evet, hiç zaman kaybetmeden Sandy'mize geçiyoruz. Sandy. Tabi çıkarsa. Bekliyoruz. İnternette full.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben bir çıkartayım bunu. Yine sizleyiz. Evet arkadaşlar, sonunda çıkabildik. Hemen şuradan hiç zaman kaybetmeden Sandy'mizi alıp elmas kapmaca başladı mı? Çık çık. Bekleyin arkadaşlar, şuradan kameramı açayım. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi oyuncu aranıyor. He, geldiler. Hemen üç maçımızı atalım. Sandy. Aa, Mega Böcek B. Ben Penny'yi vurdum. Penny'nin mermisi de beni vurdu. Şans. Anam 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 anam. Ay. Bam. Oo, vuramadı vuramadı, atla. Ulti şuraya salla. Bu bir ölmese de. Anam vur vur vur. Vay be, ben onu vurdum, o beni vurdu ha. Yine ultim doldu, yine ulti sallayacağım. Salla. Anam anam anam. Hepsi yanıma geldi. Bu ne şans. Bir bir öldü bir. Atla atla kaç. Heh, son saniye bende var. Siz görünmez olun. Oh, son anda kaçtım. Oy. Birinci maçımız bitti arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşma. Hmm. Koş koş koş. Oo, iki kişi izliyor beni arkadaşlar. Üstten de gördüğünüz gibi. Biri zaten daha demin gördüm, çevrim içiydi. <clears throat> Bir arkadaşımdı. Diğerinde bilmiyorum. Kimse artık. Belki de bottur. İki. Koş.
Arkadaşlar kamera bu yanda olduğu için biraz ara sıra elim çarpıyor. Kusura da bakmayın. Vay be. Allah Allah. Nasıl oldu anlamadım. Bu da son maçımızdır arkadaşlar. Stu bildiğiniz gibi yeni gelen karakter arkadaşlar. Nedense ben bunu hiç sevmiyorum yani. Pek kötü bir karakter. Ben de diğer hesaplarımda var zaten. Zaten aldım onu zaten. Basit. Lou da var bende. Bunun da önceki videomuz geldi arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Anam anam anam. Bu Lou'nun da yani ultisini böyle seviyorum. Çünkü hem drift atıyor ama can almasa daha iyi olur. Ay ay. Arkadan bir vurdu. Olamaz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hangi karakterle video çekeceğimizi de siz karar verin arkadaşlar. Ve dediğim gibi unutmayın, yorumlar kısmına da I D'nizi yazın. Size istek atacağım. Ama şey yapın işte. Size gelen isteklerin hepsini kabul edin. Çünkü benim farklı farklı buradan birçok hesaplarım var. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapan.